Virat'ın iyileşmesini kutlamak için bize tatlı mı getirdin?
<laughs> Evet yenge, ama kutlanacak bir şey daha var.
Başka bir kutlama mı? Bundan daha büyük bir kutlama olamaz.
Oğlumla birlikte gelinim de eve dönüyor yenge.
Virat'ın ona bakacak bir ailesi var Sayı. Virat'ın bir yabancıya ihtiyacı hiç yok. Ama eğer birine ihtiyacımız olacak olursa bizim bir hemşire tutacak kadar paramız var. Sana burada ihtiyacımız yok.
Sayı Virat'ın karısı yenge. Eğer ona karısı bakmayacaksa başka kim bakacak? Ha?
Ninat abim hastanede Patrika'ya seninle ilgilenmesini söyledi. Ama karın ona hakaret etti ve ona hastaneden çıkıp gitmesini söyledi.
Sana hastaneyi terk edip eve gitmeni ben mi söyledim? Söyle.
Hayır, Paki'ye eve dönmesini ben söyledim.
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.